Merhabalar, ben uzman psikolojik danışman Şule Acar. Dünya olarak hayli enteresan bir süreçten geçiyoruz. Ee, ve bu sürecin daha ne kadar süreceğini de bilmiyoruz. Ama bütün bu durumlar bizim günlük rutinimizi çok bozmuş durumda. Yani işe gidemiyoruz, okula gidemiyoruz, dershaneye gidemiyoruz, evlerdeyiz ve evlerden de aslında çok da fazla çıkamıyoruz. Çıkmamamız da gerekiyor. Ee, yalnız bu durum beraberinde bazı davranışları da getiriyor. Ee, özellikle öğrenciler için, sınava hazırlanan gençler için, bu üniversite sınavı da olabilir, lise sınavı için de olabilir, fark etmez. Ee, en çok karşılaştığımız şeylerden bir tanesi erteleme. Şimdi ertelemenin şöyle bir paterni var. Ee, biz bir şey bir kez ertelediğimizde zihnimiz onu ertelenebilir olarak kodluyor ve sonrasında bu erteleme davranışına devam ediyor. Yani daha öncesinde ertelediğiniz bir şey düşünün. Öncesinde ve sonrasında muhtemelen onu tekrar tekrar ertelemişsinizdir. Şimdi buradaki sistem bu şekilde işliyormuş. Yani siz bir şeyi bir kez ertelediğinizde zihnimiz onu ertelenebilir kategorisine koyuyor ve sonrasında tekrar ertelemeye devam ediyor. Peki yok mudur bunun bir çıkış yolu? Yani biz habire bir şeyleri erteliyor mu olacağız? Ee, aslında ben bugün nasıl biz bu erteleme davranışından kurtuluruz, nasıl bu işleri biraz daha kolaylaştırırız, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle işleri karmaşık hale getirmemek gerekiyor. Neyden bahsediyorum? Aslında şundan bahsediyorum. Ee, doğru zaman, doğru ruh hali, bütün materyallerin tamam olması, ha bir de üstüne gelsin ilham perisi, kafamıza sihirli değnekle vursun ve biz full performans çalışalım. Aslında böyle bir şey yok. Yani ders çalışmak için veya e, bir işe başlamak için doğru ve mükemmel zaman diye bir şey yok. Elimizde her ne varsa hemen onunla başlamak aslında tavsiye ettiğimiz şey. Çünkü mükemmel zamanı beklediğimizde bu davranışlarla ilgili aynı sıkıntılar devam ediyor. Zaten bir şeye başlarken, e, en büyük sıkıntı o ilk adımı atabilmekte. O ilk adımı attığınızda gerisinin çok daha kolay geleceğini zaten göreceksiniz. Ee, yine önemli bir nokta bir program dahilinde hareket etmek. Yani özellikle uzun soluklu bir projeden bahsediyorsak, e, bu bir sınav hazırlığı olabilir, bir proje teslimi olabilir, bir ödev yapılması gerekiyor olabilir. E, uzun soluklu bir şey söz konusuysa Bunu bir programa oturtmak ve bir program dahilinde hareket etmek, e, işleri biraz daha kolaylaştırıyor. Şimdi programdan kastım her beş dakikamızı da, e, yapalım, işte şu saatte yemek yedim, bu saatte uyudum, şu saatte uyandım, şu kadar zaman müzik dinleyeceğim falan. Bu değil, kastım bu değil. Ama, e, özellikle uzun soluklu bir şey söz konusuysa ve bu bizim gözümüzü korkuttuğu, e, zamanda şöyle bir teknik biraz daha işe yarayabiliyor. E, o her neyse o uzun iş, ödev teslimi vesaire, e, onu parçalara bölmek ve her bir parça için kendimize şunu sormak. Ya bir dakika, şimdi bunu yapmak benim ne kadar zamanımı alır diye kendimize sorup bir süre belirleyip ve bir bitirme tarihi belirleyip, e, bu şekilde bir programla hareket etmek aslında erteleme davranışını bir parça kırıyor. Belki bir parçadan da fazla kırıyor. Ee, yine önemli bir nokta, e, hoşlanmadığınız işi hemen yapın diyoruz. Yani, e, hepimizin zaman zaman korktuğu, kaygı duyduğu, ya bir dakika ben şimdi bunu nasıl yapacağım dediği şeyler var. E, ve biz bunları aslında ertelemeye daha eğilimli oluyoruz. Ve bunları ertelediğimizde aslında ondan kurtulmuş da olmuyoruz. Aksine arka planda zihnimizde bazı iç seslerimiz dönmeye başlıyor. Ya şimdi ben bunu erteledim ama işte ne zaman yapacağım? Ya işte ben bunu nasıl yapacağım? Öf, işte bugün kurtulduk ama yarın tekrar uğraşmak zorundayım vesaire vesaire. Halbuki her neyden çekiniyorsak, her neyden korkuyorsak ve her bu bize kaygı yaşatan her neyse, e, bunu öncesinde tamamlamak sonraki zaman dö-, dilimi için daha keyifli, e, zaman geçirmemizi daha mümkün kılıyor. Yani biz ilk olarak hoşlanmadığımız şeyi bitirdiğimizde işler biraz daha kolaylaşmış oluyor. Yine bu noktada karşımıza çıkan en sık davranışlardan bir tanesi, en sık yapılan davranışlardan bir tanesi sevmediğimiz bir derste, e, ilgilenirken veya ilgilenmek zorundayken, e, canımızın sıkılması, uykumuzun gelmesi, karnımızın acıkması gibi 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 bazı, e, bizi böyle amacımızdan saptıran ihtiyaçlarımız diyelim ya da bahanelerimiz diyelim. Yani her türlü kaçış yolu, e, bu noktada mübah gibi duruyor. E, ama bu kaçış yollarına saptığımızda, yani, e, bu kaçış yollarını Buradan kurtulmak için bir yol olarak gördüğümüzde bu erteleme paterni devam etmiş oluyor. Halbuki biz bu ertelemenin bit- bitmesini istiyoruz. Ve ertelediğimizde o iş yok olmuyor aslında. Yine onu yapacak olan biziz. Belki akılda tutulması gereken en önemli şeylerden bir tanesi de bu. Her neyi erteliyorsunuz, onu tekrar siz yapacaksınız zaten, bir başkası yapmayacak. Ee, öncelikli olarak onu bitirmek işleri ciddi manada kolaylaştırıyor. Ee, her türlü kaçış yolunu kapatın dedik. Yani bu kaçış yollarından kastım özellikle özellikle e, sosyal medya. Şimdi hepimizin eli ayağı gibi o cep telefonları. Hepimiz günde saatlerimizi geçiriyoruz orada. Ve e, hele ki böyle canımız biraz sıkıldığında o ışıltılı hayat bizi çok daha kolay e, içine alabiliyor. Zaten iletişimimizi aslında orada sağlıyoruz, o şekilde sağlıyoruz. Ee, ama ders çalışırken lütfen ama lütfen o cep telefonları uçak modunda ve diğer odada olsun. Aksi takdirde şöyle bir şey oluyor. Şimdi siz tam çalışmaya başlıyorsunuz, böyle odaklanmışsınız. Sonra hop oradan bir bildirim geliyor. WhatsApp grubundan bir mesaj geliyor. Ee, bir saniye bir ona cevap vereyim diyorsunuz. Sonra başka bir arkadaş başka bir şey yazıyor falan filan derken o beş dakikalık ara bir saat oluyor, iki saat oluyor, üç saat oluyor, uzuyor da uzuyor. Veya işte bir bildirim geliyor, bir bakıyorsunuz, e, ha Instagram Story'den birisi sizin story'e cevap vermiş. Sonra onunla sohbet devam ediyor. Oh güzel ko- koyulaşıyor sohbet falan derken biz yapacağımız şeyi unutuyoruz. Bu kesinlikle bizim işimizi çok zorlaştırıyor. Ya ama işte yanımda dursun, ben bakmıyorum, oradan saati kontrol ediyorum, fonda müzik açıyorum falan. Ee, aa. Çünkü bütün bunlar bizim için maalesef ki bir bahane. O orada olduğu takdirde hepimizin eli gidiyor. iki iki dört. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için faydalı tavsiyeler olmuştur. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve lütfen evde kalın. Bay bay.